Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunstar'a hoş geldiniz. Bugün okuldan kaçacağız. Dead Hand oynuyoruz. Arkadaşlar çok korkunç bir oyun. Aslında korkunç değil de korkunç gibi gerilim yüksek. Dead Hand oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun yeni çıkmış. Süper bir oyun. Ee, tavsiye ederim. Sizlerle birlikte ilk defa bu deneyimi, deneyimi yaşayacağız. Bakalım start diyeyim. Private School diyor. Tamam. School'dan kaçış diyor. Süper. Normal oynayalım. Continue. Don't again. Okay. Close. yirmi not var diyor. yirmi tane notu bulmamız gerekiyor diyor. yirmi tane notu bulacağız. Bu neydi? Şey. Hani korkulu gözler var ya. Birinci notu bulduk arkadaşlar. Korkuyorum biraz. Şurada bir not daha var. İkinci notu bulduk arkadaşlar. Şuraya gireceğim. Arkadaşlar okuldan kaçmaya çalışıyoruz. Biraz adapte olacağım oyuna, o yüzden. Sessiz oynuyorum. Burada bir tane şey yok. Belge bulamadık. Burada belge yok. Bu ne abi? Shrek. Alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Çıkabilirsem. Arkadaşlar gide- gidiyorum, ilerliyorum. Korkuyorum da yalnız. Ne çıkacak, neyle karşılaşacağımı da bilmiyorum şu an. Bilgisayar odasına girdim. Anahtar buldum. Bir ses duydum abi. Abi nerede bu notların hepsi? Notlar nerede? İnsan birkaç tane not koyar buraya. Bir de buraya bakayım. Burada arada not yok ya. Nerede bu acaba not? Biraz... Oh, gerildim biraz. Oh! Abi bu ne? Abi o neydi öyle? Öğretmene ne, ne olmuş öyle öğretmene? Bir şey olmuş öğretmene. Difficulty normal. Normal olsun ya. Easy yapalım hadi. Easy de oynayalım arkadaşlar. Aa be, emzik taktı, istemiyorum.
Tamam, notları toplayalım. Buralar açılıyor mu? Bunlar açılmıyor. Arkadaşlar odalara girebiliyormuş. Ben bilmiyordum ya. Ee, bütün topladığımız notlar gitti mi? Bir tanesi burada. Bir tane daha bakalım etrafta, belki buluruz yine. Burada yok. Buralarda yok. Anahtarı bulmuştum o kadar ya. Arkamda galiba. Buraya girerse nasıl kaçacağım? Abi anahtar bulmuştum o kadar ya. Arkadaşlar biraz ilerleyeceğim. Öyle ilerideki yerlere gireceğim. Oo. Oo, selamünaleyküm, orada birisi var. Şuraya gireyim. E benim kurtulmam imkansız ki ama bu sefer de. Burada bir şey gördüm az önce. İki tane oldu. Mesela buraya girse buradan benim kurtulmam imkansız. Ya cidden imkansız benim buradan kurtulmam. Bir dakika, burada bir tane daha buldum. üç etti. Şurada bir tane daha var galiba. dört etti. Kalp atışımızı görüyor musunuz? Kalp atışımız da var. İlerleyeceğim bir dakika. Buralarda gidiş yok mu? Biraz da bu tarafa gideyim. Çıkabiliyoruz mu tekrardan? Anahtar bulmam lazım. Anahtarı bulmuştum ben ya. Bir şeyler oldu. doksan beş diyor. Bir dakika, canım canım çok şey oldu. Nereden kaçsam? Nereden kaçsam? Kaç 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 kaç. Kaç abi, kaç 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 kaç. Run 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 run. Topuk topuk. İleri gideceğim. İleride ne var? Ha, orada bir giriş daha var. Abi çok hızlı koşuyor galiba. Hii. Çok korktum şu an. Altıma işeyeceğim. Arkadaşlar buraya gireyim. Bir de. Ee, burada bir tane var, buldum. altı, altı oldu, süper. Buradaki başka bir sürü bir sürü yer var burada. Her yere bakmam lazım. Çok fena. Anahtar mı bu? Geldi. yetmiş sekiz kalbim, yetmiş bir, yetmiş dört. Korktuğumu anladığım an Vın Turizm arkadaşlar, kaçarım. Okuldan kaçış ha. Öğretmen şey olmuş abi. Öğretmen zombi olmuş.
Bir de şuraya gireceğim. Farklı bir odaya girdim galiba. Nereye girdim bilmiyorum. Aa, kantin, kantin burası. Belki kantinde de vardır ya. Bir dakika, kantine de bakalım. Oğlum hep yiyecek var. Bir insan bir yere buraya da şey koyar. Bir de şuraya bakayım arkadaşlar. Ha, buraya giriş yok mu? Abi çok <laughs> değişik bir şey ya. Bir de şuraya gireceğim arkadaşlar. Burası var galiba. Bir de buraya gireyim. Heh, bir tane daha buldum. altı. Ses duyuyorum şu an. Oğlum nereye girdik biz? Labirent gibi ya. Nereden çıkacağız abi? Kayboldum, kayboldum, çok fena kayboldum. Heh, heh, bir tane daha buldum. Kaç. Oy. Kaç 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 kaç. Aa, çıkmaz sokak. Işığı kapattım. Arkadaşlar bir tane daha buldum belge. Şimdi ben anahtarı aldım. Acaba çıkabiliyor muyum bölümden? Aa, sekiz oldu. Nereye gitti bu abi? Koş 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 kaç. Kaç, arkamda arkamda arkamda, çok fena. Anahtarla çıkabiliyor muyum acaba? Dur. Aa, kaç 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 kaç. Anahtarı buldum ya ben. Kaldım, ne yapacağım? Şuna kaçayım. Abi yakalandım ya. Uf, çok terledim ha. Oyun çok gerilim çok fazla. Neyse, bir sonraki bölümde geçir. sekiz tane buldum abi. yirmi tane bulmak da çok zor yani. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Dead Hand oynadık. Yani zombi okulu, yani zombi öğretmenden kaçış. Okuldan kaçış oyunu. Zombi baksanıza bizi yiyecek öğretmen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.